Paracıklarıma bak benim be. Anneniz kurban olsun size. Ay ama bu da çantada saklanmasa şuraya dolaba molaba bir yere koyayım ya. Şurada. Ay, ay hayırdır patron sen bu saatte? Ben de şuraları bir toplayayım falan diyordum.
Neriman, Meryem nerede?
Meyrem mi? Ne bileyim evdedir herhalde bu saatte.
Neriman bak. Bugün Meryem'in çalıştığı konağa gittim. Saatlerce kapısında bekledim. Meryem dışarıya çıkmadı. Nerede bu kız?
Çıkmıştır patroncum, sen görmemişsindir.
Ya saatlerce kapısında bekledim diyorum sana. Yani görmememin imkanı yok.
Belki işi uzamıştır veya işi bitmemiştir, orada kalacaktır falansa.
Ne dedin sen? Orada mı kalacak? Meryem bu insanları ne kadar zamandır tanıyor ki gitsin orada kalsın.
Ben farzı misal dedim patroncum. Yani tabii ki uygun düşmez hani genç kız olaraktan.
Bak Neriman, bu benim mezhebime aykırı, tamam mı? Benim mezhebim kaldırmaz bunu. Ve ayrıca benim damar tuttu yine tık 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 atmaya başladı bak.
Ay doğru doğru patroncum, haklısın yani. Ben de şey için dedim yani hani Ömer hastaysa hani kal dedilerse.
Ya neyse ne. Bak Neriman, Meryem orada kalmayacak, anladın mı? Kalmayacak.
Yok kalmaz. Kalmasın. Haklısın sen. Ben uygun bir zamanda Meryem'le konuşacağım. Diyeceğim sakın öyle yabancı yerlerde falan kalma. Laf olur, söz olur, dedikodu olur. Kalmasın diyeceğim. Diyeceğim patroncum.
İyi edersin. İyi edersin yoksa bak benim damar yine başlıyor.
Aman diyeyim patron, aman diyeyim. Aman.
Ya ne demek bilmiyorum Ayşe ya. Sen bilmiyorsan kim bilecek bu kızın nerede olduğunu?
Durmuş amca konaktadır. Yani işi bitmemiştir daha.
Ne demek işi bitmemiştir ya? Ne iş yapıyor bu kız? Gece bekçisi mi? Allah Allah, ben de sendedir diye öyle rahat rahat evde oturuyorum. Aradım, telefonu kapalı. Sen aradın mı hiç?
Aradım ama telefonu kapalıydı, ulaşamadım.
Ya kemiklerini kırdıracak bu kız bana ha. O olacak sonunda yani.
Ben konağı arayayım, bir ne olduğunu öğreneyim.
Ya ara ara, çabuk çabuk ara. Ya ne demek gelmemek ya? Konakta kalmak ne demek ya? Kafayı yedi iyice bu kız ya.
Alo, ben Ayşe, Meryem'in arkadaşıyım. Kiminle görüşüyorum acaba? Ha, Aysel abla, Meryem sizden bahsetmişti. Biz Meryem'e ulaşamıyoruz da o yüzden aradım ben.
Biz de ulaşamıyoruz ki kızım. Levent Bey'in de Meryem'in de telefonu kapalı. Bilmiyoruz ki.
Bağ evine diye gittiler Şile'ye. Oraya da gidip gitmedikleri belli değil. Ben bir haber alınca seni haberdar ederim. Olur mu kızım? Tamam, hoşça kal. Hanımım.
Ne olmuş Aysel ha? Ne olmuş bana da anlat.
Şş, bana bak. Ne söyledilerse kelimesi kelimesini anlatacaksın. Hadi.
Durmuş amca patronuyla Şile'ye gitmişler. Sonra da haber alamamış kimse.
Ne şilesi ya? Ne demek patron? Ne hatlar çeviriyor bu kız ya?